Allahu Ekber.
Biraz da bırakalım.
Baksana direkt yerdeydi bu. Hiçbir şey olmamış.
Ver onu güneşte çıkartırız.
Pembeleşir. Ah, kelebek.
Harikasınız, harikasınız.
Al canım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ee, domates hasatımız beşinci beşinci ayında e, ayımızda devam ediyor.
Bay bay yemişti.
Ayvayı yememiş, gayet de güzel pembe domatesler. <laughs> Ee, ilaçsız, gübresiz, e, zehirsiz, susuz, su, su var, su, su var, susuz tarım uygulamamız ama arada suluyoruz.
<laughs> Susuz.
E, iki akşam önce de çok güzel bir yağmur aldı bölgemiz. Kırklareli Isıranca Vadisi'ndeyiz. E, Çeşmekolu Köyü. Bu üçüncü videomuz. E,
Çok var ya, dünya kadar.
Hidrellez'den önce Nisan'ın son haftası ektiğimiz yüz elli fide domatesi hala bakınız bol miktarda hasat ediyoruz. Pembe domatesler. Bir kısmı Bulgaristan tohumu, bir kısmı e, bizim ata e, tohumu dediğimiz arkadaşlarımızdan e, temin ettiğimiz e, fidelerden bunlar. Şurada bakınız büyükçe bir yine domates fidesi.
Murat gidiyorsun.
Bir tane de yanında
Ee,
arkadaşımız gelecek birazdan. Ee, bunun yanında kapya biberler yine biraz gecikerek ektik. Onlar e, gelişimlerini sürdürüyorlar. Büyümekteler. Şöyle buradan görülelim. Bir kısım kabak, bal kabağı bu tarafta. Ee, bu armutumuz
hani görünmüyor ki buradan.
ee, şöyle.
Altta mı?
Kabak herhalde bir yirmi otuz tane kadar kabağımız var. Bu pumpkin, e, kış kabağı. Bunlar büyüyor ve birkaç haftaya kadar onların hasatı yapılacak. Bu tarafta e, ıspanak, efendim, havuç ve turpgillerden kış sebzelerini ektik. E, bir hafta önce ekildi. Dün gece ve ondan önceki gün e, bol yağmur aldı burası, bu bölge. Dolayısıyla toprak şu an çok nemli ve bir haftaya kadar da ıspanakların, havucun ve diğer turpların e, filizlenmesini bekliyoruz. O zaman daha bir yeşillenecek her taraf. E, böyle burası. E, beşinci ayımızı tamamladık. altıncı aya doğru devam ediyoruz. Yine burada bir sofralık zeytin fidanımız vardı. O iyi durumda gözüküyor. Ektiğimiz on dört on beş fidandan sadece Napolyon kiraz Sebebini bilmediğimiz bir şekilde kurudu ve onu kaybettik. Bir tane de ceviz e, fidanı iyi halde değil. Şu alanın en sonunda, şu tarafta. O iyi gözükmüyor. Onun dışında bir belirgin bir bizi üzen bir sorun yok. Şimdi kabakları bekliyoruz. Kabaklar e, bir on beş gün sonra, Eylül'ün on beşinden sonra e, hasat edilecek. Bunları bir çevirdik. Bir grup olarak çevirdik. Geçen haftalarda bir iki tanesini tabii bir hasat ettik. Ee, evde kabak tatlısı yaptık. Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Böyle devam ediyoruz. Bunun dışında kış için daha farklı bir şey ekmeyeceğiz. Ama e, şeye geç kaldık. Karnabahar ve brokoli ekmeye geç kaldık maalesef. Onun fidelerini de bulamadık, ilgilenemedik. E, pırasa, karnabahar ve lahana gibi e, sebzeleri, kış sebzelerini komşularımızda ekenler var. Onlardan alacağız. E, yalnız bizim alanımız burada e, doğal tarım e, uygulaması. Herhangi bir gübre, ilaç, efendim e, böcek ilacı, öldürücü, pestisit e, kullanmıyoruz. Zehir kullanmıyoruz. Kullanmadan yapıyoruz. E, stres olmaması için de e, pek çok şeyi e, yabani otları örneğin bırakıyoruz. Yabani otlarla bir sorunumuz, sıkıntımız da yok. Onlar da mutlular. Çoğu zaten e, bakınız e, arı, böcek şu an bakın geldi. Az önce kelebekler uçuşuyordu. E, onların bu arada beslenme yeri, tozlaşma yeri belki de e, pek çok e, bitki için, şey, insekt için, işte böcek için, kelebekler için, tırtıllar için, göremediğimiz ufak canlılar için de buralar bir e, alan sonuçta, bir ekosistem diyelim. E, bunların yok edilmemesi, bunların ilaçla, zehirle yok edilmemesini biliyoruz. Ama çevremizde hala yapanlar var, çevirenler var. Böcek, e, böcek ilacı ve e, pestisit kullananlar var. Kuruyor gibi dediğimiz cevizimiz burada. Ceviz fidanımız toparlamış gibi duruyor. Şöyle onu şu şekilde şey yapalım. Evet, iyi durumda sanırım. yüzde elli altmış iyi gözüküyor. Ee, böyle. Üçüncü videomuzu burada sonlandıralım. Ee, herkese sağlıklı, mutlu, güzel günler dileyelim. Selamlarımızla, saygılarımızla.